Elim artık galiba.
Sevdin mi? Dün şeyleri.
Ha?
Damadı seviyor musun?
He. Çok hürmetkar, çok iyi bir çocuk. Allah sana da öyle damat rast getirsin öyle. Çok efendi, çok iyi bir çocuk. İşin rast gelsin. İyidir. Hadi Allah'ım açıver şu havayı. Hadi.
Heh, güzel dua et.
Hadi, hadi kurban olurum hadi.
İçten içten.
İşte ne diyorum zaten abdestli namazlıyım.
Aç elini aç.
Allah'ım güzel bir hava ver bugün de. Ya 2 gün 3 gün ya şakır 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 ya.
Amin demedin ama.
<coughs> Amin amin.
Şöyle.
Vallahi billahi kızım.
Aha durdu babaanne yağmur.
Durur. Şimdi açar.
Evet çok hızlı oldu. Duan çok hızlı kabul oldu.
Kemal Sunal'ın. Bir adam şey yapıyor, duaya kalkıyor, dua ediyor filan. Allah'ıma yağmur yağar. Bütün kıraklık her taraf kurumuş, su yok, bir şey yok. Geliyor başka memleketten bir hoca, başka memleketten.
Nereden? <laughs> Memleket.
Geliyor. Ondan sonra bir hocalar var orada filmde.
Hı.
Bir gün yağmur yağacak diyor. Hemen hoca rahmetli çıkıyor, diyor ki hayır bugün yağmayacak diyor. Yağacak yağmayacak diyor. Ondan sonra aradan şey oluyor mu oluyor filan, bir gümbürtü bir gümbürtü. Bak diyor havaya diyor şey geldi diyor, bulutlar geldi diyor. Bulutlar geldiyse de yağmur da geliyor diyor. Şimdi o bulutlar yağmuru akıtacak diyor. Sahtekarsin sen diyor hoca. Evet sahtekar miyim değil miyim diyor. Başlıyor Allah bir yağmur bir yağmur, millet delleniyor.
Filmin adı ne?
Ne hocaydı ya? Bir hoştu, bir hoca, bir hoş hocaydı ismi.
Zekeriya Hoca. Sana ne alayım ben? Terlik mi alayım, kışlık ayakkabı mı?
Var aldı ya baban Ankara'da.
Ne istiyorsun benden?
Bir şey istemiyorum.
Söyle söyle alacağım.
Para veriyorum işte, ben alacağım ya.
Tamam ben para veriyorum. Başka ne istiyorsun?
Başka bir şey istemiyorum.
Kıyafet.
Kıyafetim var kızım. Kış tellimle de idare ederim, boşver.
Yaza terlik alırız sana.
Yaza dolu telli.
Kışlık terlik dediğin ne?
Kışlık kışın giyiyorum ya yün tellikler.
Ha evde giymeye mi?
Evde giymek için.
Ha tamam.
Yolma kızım yolma ya. Beni yoluyorsun ya.
<laughs>
Aa, öyle yaptıkça benim içim pup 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 yapıyor bebeğim benim.
Seni yolacağım. Yalancık.
Evde bir telliğim vardı. Çok seviyordum o siyah telliğimi.
Hı.
Götürdüm tellikçiye, dedim ki buna bir şey geçir alttan dedim.
Tabanlık. Taban.
Tabanlık. Dedi ki teyze bunun tabanlık olmaz dedi. Çünkü dedi ince tellik dedi. Bunun arkası altını yamayım dedi.
Ben sana bir tane terlik alayım dur.
Ondan sonra yamayım deyince dedim yama.
Ankara'dan.
Neyse yamadı güzel iyi dedim. Bu kışı kıyarım onu. Kışı geçiririm dedim. Neyse artık çıkarttım giydim.
Geçiremedim.
Başladı dökülmeye. Onu ne yapayım, nasıl dedi. Hiç dökülmez dedi. Suya gir dedi, bir şey olmaz dedi. Pezevenge de töbe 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 ipi de para verdim.
Abdestin bozulacak.
Töbe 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 dedim ya, töbe Allah'ım affet. He. İpi para verdim. Başladı annen artık. Daha yeni sildim, yeni süpürdüm dedi. Bu ne, bu nereden dedi. Şey mi işiyorsun dedi.
Ne yaşıyormuşsun? Terlik işiyorsun.
Toz içiyorum.
Ha.
Kızımdan. Dedim ne var ne var dedim. Böyle böyle yaptırdım. Onlar bir attı şeye yukarıya he, balkona.
<laughs> Çöpe. E babaanne yani o da giyilmez hakikaten.
Kızım ben ne bileyim onun altına şey olacağını.
Tamam bitti gitti o çöp olacak yani.
Attık canım, attım attım bir şey demedim.
Hı.
Attım, haklı, döküldü yani.
Yani
İyice temizlik yaptı o günde yani. İpi yoruldu. Sizden geldiğin gün ertesi günü temizliğe başladı.
evet çünkü misafirler geldi 3-4 gün sonra.
Köşe bucak temizledi Allah var. Her tarafı sildi süpürdü yaptı.
Mahvettin değil mi evi?
Kız biraz şeyi dökülmüş. Toz altının şeyleri dökülmüş.
Hayır hayır evi pislettin değil mi bu annem yokken?
Yok yok.
Yalancısı.
Sildim de kırıklamadım. Sildim.
Halıları ne yaptın?
Halılarımı onları silmedim. Öyle kenarlarını sildim. Bir sefer de bunu son oturduğum karyolayı çekemiyorum.
Neyi? Gidiyorlar babaanne.
Allah billahi. Onu çekemiyorum. Zorla çektim artık altını. Nar yemiştim evde.
Ee,
Bir sürü nar var, giderken götür nar.
babam sıktı ya sabah.
Sıkıyor mu size?
Hı, sıktı.
Ha iyi. Yine de götür. Kim yiyecek? Baban yiyor, anan yiyor gerçi de. Ben yiyemiyorum, ekşim ay hoşu.
Ama iyidir hasta olmazsın.
İşte yiyemiyorum. Mandalina dolu dolap şeyde, çekmecede.
Hı.
Dolabın çekmecesinde. Götür bir sürü.
Benim evde de mandalina bir sürü.
Dolu poşete götür.
Of.
Götürün ablamla götürsün.
Bunlar nerede kaldı? Vallahi gideceğim ha.